Merhabalar arkadaşlar, iyi akşamlar. Akşam izleyenler için akşam yayınlayacağım. Akşam enerjileri, ne iyi ettiniz de geldiniz. Çok mutlu oluyorum burada olduğunuz için. Destekleriniz, abonelikleriniz, beğenileriniz, yorumlarınız için gerçekten çok çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Şimdi arkadaşlar, hep söylüyorum bunu, tekrar tekrar aynı şeyleri tekrar etmek istemiyorum ama yeni gelenler de oluyor ya, o, o yüzden yeni gelenler de hoş gelmişler. Sabah ve akşam iki tane aynı konuyla ilgili açılım yapıyorum. Sabah enerjisi ve akşam enerjisi. İsterseniz aynı kişi için devamı şeklinde alabilirsiniz. Bazı arkadaşlarım farklı kişiler için de alabiliyor. Alabilirsiniz tabii ki. Ya da belki sadece akşam izleyeceksinizdir. Şimdi önce o ne durumda bu akşam? Akşam enerjileriyle sizi özlüyor mu, istiyor mu? Merak ediyorsanız hemen bakalım. Önce kendi güncelini alev destemi aldım. Nasılsın diyelim. Hangi enerjilerdesin? Sabah değişik geldi. Masumiyet, kafes, sadakat, ay söyleyemedim, bağlılık, ertelemek, güç. O kadar net bir enerji geldi ki yine burada. Sadece bir kişiye sadık olmak istiyorum. Ona sadakat yeminler etmek istiyorum. Sözler vermek istiyorum. Belki nikah akdi, sözleşme, belki ciddi bir ilişki, illaki resmi olması gerekmiyor. Sadece ona sadık olmak istiyorum. Hayatımı devam ettirmek istediğim, bundan sonra e, tek bir kişi olsun istiyorum. Veya e, o kişiyle, aklımda birisi var, o kişiyle devam etmek istiyorum. Çünkü masum olan o. Bakın masumiyet. Defalarca mızmız bir erkek çocuğu veya kız çocuğu hiç fark etmez. Kolektifteki arkadaşlarımın çoğunluğu kadın izleyicilerim ama erkek izleyicilerim de var. Kendinize göre alabilirsiniz onlar da. Mızmız bir çocuk var. Diğeri sürekli onun gönlünü almaya çalışmış. Şımarık, mızmız birisi var. E, masumane bir çocuk. Burada iki tane çocuk figürün olmazsa masumane bir durum var arada. Sürekli gönlünü almış karşı taraf. Onu ikna etmiş. E, masum bir durum var. Ancak bunu istiyorum. Ona sadık olmak istiyorum. O benim kötü zamanlarımda hep yanımda oldu. Hep bana sevgisini verdi masum bir şekilde. Suç, haklı da olsam haksız da olsam genellikle haksızımdır diyor belki de bu kişi. Fakat diyor ona e, sadık olmak, ona yeminler, önünde diz çökmek, evlenme teklifi, uzun vadeli ilişki veya düzeniniz vardı zaten, evliliğiniz, evliliğiniz vardı onun devamı. Ancak diyor bu durumu erteliyorum diyor. Neden erteliyorsun dediğimde Güce gelmem lazım diyor. Daha güçlü hissetmem gerekir diyor. Çünkü şu anda bir kafana, kapana, kafese kapatılmış hissiyatı var bende diyor. Bu hissiyat bazen gerçek engeller vardır. Buradan çıkmasını önleyen, bazen de düşüncelerdir. Düşünsel anlamda kendini güçsüz hissediyor. Sürekli erteleme en kötü alışkanlıklardan birisidir değil mi arkadaşlar? Her ertelediğimiz konu, durum bize yük oluşturur. Güç. O zaman da hiçbir zaman gelmez. Hep böyle şey olur ya hayatımızda, işte şu olsun, çok saçma sapan bir örnek olabilir ama hani pazartesi diyete başlamak gibi. O pazartesi hiç gelmez gibi. Böyle bir e, durum var. Erteleme modunda biraz kendi zihinsel e, düşüncelerinde sorun var. Yani olumsuzluklara odaklanıyor. Gerçek engeller de olabilir. Ancak bunu istiyorum dedi. Güce geleyim bir. İşler yoluna girsin. Sizinle ilgili önce enerjilerin ne durumda dediğimizde enerjisel anlamda kıyı. Hatta şu ikisi güzel kartlar. Şöyle. Aşkınıza talip arkadaşlar. Güzel. Gerçek sevgi sensin. Gerçek aşk sensin. Zaten şurada da bakın güvenli kıyı da sizsiniz. O masum aşkın kaynağı sizsiniz. O hep mızmızlanmış, hep şımarıklık yapmış. Siz onun hep gönlünü almışsınız. Hep alttan almışsınız. O bahanelerle gelmiş, siz çözüm üretmişsiniz, öyle söyleyeyim. Güven. Sessizlik. Bilge. Çok enine boyuna sizinle ilgili düşün, konuyu düşünüyor. Neyi düşünüyor arkadaşlar? Aranızda bir sessizlik var. Dillal olmuş derler ya. Öyle bir durumda güvenli kıyı sizsiniz. Güvenli liman sizsiniz. Çok net. Aşk sizsiniz. Bu kişinin sorunu kendi zihinsel e, olumsuzluklara odaklanma, zihinsel düşünceleri, daha çok handikapları, gerçek engeller de olabilir bazen. E, fakat istense çözülebilir durumlar var burada. Güvenle ilgili. Yani sadakat duygusu, bakın ikisi de aynı. Sadık olmak, güven, güvenli liman sensin, güvenli kıyı, güven, güven, güven. Sizinle ilgili bu açılımında mottosu güven. Sen güvenli limansın. Sen doğru olansın. Sana sadık olmak, sana sözler vermek, aşk sensin. Ancak benim zamana ihtiyacım var diyor. Benim bahanelerim var, erteliyorum. Şu an her şeyi bilmeme rağmen, net olmama rağmen Enine boyuna bu konuyu düşünüyorum. Sessizlik var. Hani siz artık kendine de güvenmeyen birisi var. Başka bir sonuç oluş, yani güce ihtiyacım var diyor. Neden güç, hani savaşa mı gideceksin ki? Yani güçlenmeye ihtiyacım var diyor. Düşünüyor. Biraz daha düşüneyim. Evet, bazı şeylerin farkındayım. Benim güç kaynağım da sensin. Ama şu an sessizlik var. Biraz zaman mı kazansam diyen birisi var. Aile. Şimdi arkadaşlar burada şöyle ikiye ayırmam gerekir. Bir, evet bu kişi size sadakat yeminleri etmek istiyor. Size bağlanmak, güvendiği tek kişi sizsiniz. Aşk istiyor. Aile kurmak, çoğal, bilinçaltına da bu yerleşmiş net. Ancak ikinci sorun şu olabilir. Bilinçaltında aileyle şimdi göreceğiz bir engel olabilir. Aileleriniz karşı olabilir. Veya bu bazen sorumluluktan da korkan, o yüzden zaman kazanan, yani aile kurmak, çoluk çocuk sorumluluğundan kaçan birisinden de bahsedebiliriz. Ama asıl söylemek istediğim şu. Yani kendi düzeni, kendi ailesi var ise buradaki kafes o olabilir bakın. Ondan kaynaklı bu hani engel, bu engel aşılamaz zaten deyip bilinçaltına da kazınmış olabilir. İlişkinizde hangisi var ise. Kartlarımı alıyorum. Evet, önce enerjisel anlamda baktık. Anlık enerjide ne durumda sizinle ilgili? Özlüyor mu? İstiyor mu? Onu ikinci aşamada bakacağız. Ay. Eli kolu bağlı. İyi durumda değil yani belli ki. Ama deste altında ne var? Arkadaşlar, kupa şövalyesi var. Yani ne olursa olsun duygusal adım atmak isteyen, romantik beyaz atlı prens gibi gelmek isteyen birisi var. Bilinç altında olmasa deste altında geldi. Süper bir şey. Evet. Katina. Bir şey, bir kart ters döndü. Merkeze alacağım dedim. Sunet. Geçmişe bakan. O. Sabahla bağlantılı alıyorsanız sabah izleyin. Arkadaşlar ne demek istediğimi anlayacaksınız. Mida. Of of. Yelkenli. Turan. Karakterlere gelin, enerjilere gelin diyeceğim yani.
Çözüm bulmak istiyor. Bilinçaltı çok iyi. Çok mutlu oldum. Çözüm odaklı arkadaşlar. Evet, sorun var ama çözüm de var diyor. Çözüm buluruz diyor. Ay şu deste altını bir türlü şöyle yakınlaştıracağım. Alamadım bakın. Duygusal adım çözüm diyor. Aslında çözer diyor. Şöyle tutayım. Şimdi şurası sıkı, ne durumda dedim. Kafam karışık. Allak bullak. Ne yapacağımı bilmez durumdayım. Evet, seninle ilgili hayallerim var. İkimizle ilgili hayallerim var. Ama bir Selçuk Sasa kartı da var burada. İki tane dişil, iki tane erkek enerjisi verdi. Yani birden çok enerji var ilişkinize müdahil olan, ilişkiniz içinde, dışarıdan ve yasaklı durumda olanların enerjisi de geldi yine. Yani burada yasak ilişkideki kişi var. O yüzden kafam karışık. Bundan dolayı kafam karışık. Sen çok güzelsin, çok yakışıklısın, çok hoşsun ama bu durumdan dolayı kafam karışık. E, çünkü sen böylesin ama bir de Mida karakteri var. Mida karakteri daha sıkıntılı, daha güvensiz, baskıcı, kıskanç bir enerji de var. Sen varsın, diğeri de var. Veya erkek izleyicilerim için karşı tarafın e, hayatında veya rakipler olabilir. Siz varsınızdır, başka birisi vardır. İlla hani yasaklı olmak durumunda da değil, alternatif düşünüyordur. Bu şekilde daha çok. Ha bizde hiç bu şekilde böyle bir şey yok diyorsa kafam karışık. Sorun sende değil bende. Sen çok güzelsin, çok hoşsun. Çekicisin, dikkat çekici bir karakterdir. Selçuk Sasa karakteri çok hoş bir karakterdir. Seninle ilgili hayallerim var ama kafamda karışık. Durumum bu dedi. Şurada ise şimdi arkadaşlar aşk kartının üstüne. Şimdi diğer kişilerin etkin olduğu bir ilişki tipi var belli. İlla, il, şöyle söyleyeyim. İster romantik partner olsun, ister aile bireyleri, diğer kişiler olsun, böyle bir durum yaşanmış. Bu kişi, şurayı iki üç farklı şekilde alacağım. Kolektifte eğer diğer kişiler yok, diğer kişiler yok. İkili bir diğer kişiler yok derken romantik partner yok. İkili ilişki tipi var. Fakat sizden veya ailenizden o kişiye baskı gidiyorsa, özellikle yine kadın izleyicilerim için uygundur. Baskı yaptıysanız, onu kıskandıysanız, haksızlığa uğradığını düşünüyorsa bu durum odak noktası. Sen beni kıskandın, baskı yaptın. Ee, yani diğer kişi resmen veya bilinen bir diğer kişi yoktur ama kıskanmışsınızdır ya da baskı yapmışsınızdır. Hadi artık bitsin, hadi artık adını koyalım demişsinizdir. Bu durum odak noktasında.
Ya da ailenizle ilgili bir baskı gelmiş olabilir. Kadın erkek hiç fark etmez. Bir haksızlığa uğradım diyen birisi var. Diğer kişilerin olduğu ilişki tiplerinde, yani işte net olarak bilinen diğer romantik partner var ise ben sana haksızlık yaptım. Evet, kafam neden karıştı? Burada diğer kişi yüzünden. Çok kıskanç bir işte hayatında birisi olabilir. Eş figürü veya hayatında illaki resmi olmak durumunda değil birisi var ise o yüzden sana haksızlık yaptım deyip bakın geçmişe bakıyor. Bu Mida karakteri yüzünden sana haksızlık yaptım diyor. Kadın erkek hiç fark etmez. Şurada ise bakın herkes geçmişe bakıyor. Sunit karakteri var. Burada ne durumda? Ön yargı. Sen bana ön yargılısın veya dediğim gibi diğer kişi, diğer romantik par. Bu burada ben arkadaşlar tek tek açıklıyorum. Hala kafam karıştı. Onlara ayrı, bunlara ayrı alın diyenler oluyor. Gerçekten üzülüyorum. Bakın ben ayrı ayrı söylüyorum. Üçüncü kişiler var ise net olarak toplumsal ön yargılar. Sunit karakteri nedir? İnişli çıkışlı, zikzaklı bir karakterdir. Ondan dolayı zikzaklı bir, yani net gelemiyorum sana diyor. Net kendimi ifade edemiyorum. İşte doğaldır. Yani doğaldır derken doğru anlamda söylemiyorum. Yasaklı ya da diğer kişilerin olduğu ilişki tiplerinde ön yargılar, toplumsal ön yargılar. Bazı arkadaşlarım için siz ona karşı ön yargılı davranmış olabilirsiniz. Bundan bahsediyor. Onları düşünüyorum. Merkezimde ön yargılar var diyor. Veya bazıları için gerçekten şu üçüncü kişi, kıskanç birisi var burada. Bu durumu çözmek çok zor. Ondan dolayı inişli çıkışlı bir tavır sergiliyorum sana karşı diyor. Şimdi bu konuyu bir tarafa koyduk. İkili ilişki tiplerinde işte aile engelleri vardır, diğer engeller vardır. Ee, hani dedi ya, siz onu kıskanıyorsunuz, baskı yapıyorsunuz üzerinde, rahat düşünemiyorum. Evet, sen, seni çok beğeniyorum ama sizin ona önyargılı olmanız yüzünden, siz ona önyargılısınız, aileniz ona önyargılı. O yüzden inişli çıkışlı bir tavır sergiliyorum diyor. Şurada ne durumdasın dediğimde arkadaşlar adalet kartı. A, ilahi adalet diyor, er geç tecelli edecek diyor. Geleceğim dedi bu kişi. Ne durumdasın? Bir yol, yolculuk planım var. Bazı şeyleri yola koymaya çalışıyorum. Şu an bir sessizlik var ama hareketlenecek dedi. Yapılan haksızlığı düşünüyorum. Yaptığım haksızlığı düşünüyorum ya da şurada tekrardan aynı şeyleri söylemek istemiyorum. Ha, bu durumlardan hangisi içindeyseniz onu düşünüyorum ama bir hareketlilik var. Bir yol, özellikle uzak mesafeyseniz yola çıkma durumu var. Tek bir kart alayım buraya. Alabilirsem kartlar gelmek istemiyor sanki.
Hmm. Arkadaşlar buradaki korkular temel e, anlamda bilinçaltı korkuları çok fazla var. Haksızlığa uğradı ise kendi öyle düşünüyor. Sizin yapmanız, haksızlık yapmanız gerekmiyor. Tekrar aynı şeyler yaşanır mı? Bilinçaltına kazınmış bazı korkular olabilir. Ya da başarabilir miyim, yapabilir miyim? Veya işte biraz önce söyledik, yasaklı veya diğer kişilerin etkin olduğu bir ilişki tipi ise bundan dolayı korkular var. Ama yine de yola çıkmakla ilgili bir durum var. Ne durumdasın dedim. Şurada ise arkadaşlar bazıları için şimdi sizi istiyorum özlüyorum muya geleceğiz. En iyisi gitmek mi? Yani Turan enerjisini yansıtıp zaten kendine de güvenen, özgüven, ego, tavan, tamam sen bilirsin. Şöyle diyebilir, siz gittiyseniz tamam yolun açık olsun deyip kendinden de taviz vermek istemeyen, egosundan taviz vermek istemeyen bir durumda şu anda. Veya şunu düşünüyor, şu korkularım var, zaten sorunlar var, önyargılar var, baskılar var. Her ne var ise en iyisi uzaklaşmak, en iyisi gitmek. Ama temelinde burada konu ne olursa olsun ego var. Ego var. Yani e, gidersen git, başkaları da var. Ya da sen bilirsin formatında. Burada tek kart alalım. Niye böyle verdin? Yok arkadaşlar, bu kişi gidemez ki. Yani güç toplamaya ihtiyacım var diyor. Şurada da gelmişti ya, güç kartını ikinci kez verdi bakın. Yani e, güç toplamaya ihtiyacım var, güce gelmeye ihtiyacım var ama o gücün kaynağı da sizsiniz. E, bundan kaynaklı. Fakat bu kişinin çok da gidebileceğini zannetmiyorum. Yani dediğinin arkasında çünkü Sunit karakteri de geldi. Şu olabilir. Biraz önce söyledim ya. E, şu kısımları biraz e, hani kadın erkek hiç fark etmiyor. Sizin hayatınızda başka birisi olduğunu düşünüyorsa ondan dolayı da o kişi var zaten, gitmek zorundayım da diyenler olabilir. Çok minik. Evet, devam edelim diğer destemize. Şimdi sizi istiyor mu hala? Özlüyor mu? Onu soralım. İstemek ne demek arkadaşlar? Oo, çok güzel, süper. İstiyor. O kadar çok özlüyor ki bence. Bence değil, buradaki kartlar yani. Hissiyatımda da o var. Ama sizin de keyfiniz yerinde. Sanki onu da umursamıyorsunuz. Bana da ihtiyacı yok formatı, o enerjiyi yayıyorsunuz arkadaşlar. Koşullarınız da çok iyi. Bazıları için ise şu anne engeli de olmasa, o anne engeli kendi düzeninde olabilir, sizinle ilgili olabilir, o olmasa diyenler de var. Ama daha çok sizin keyfiniz yerinde sanki. Siz bazı şeyleri aşmışsınız sanki.
Bazı kartları şunları aldım ama gösteremiyorum. Ee, YouTube kuralları gereği arkadaşlar ama burada bir yıldız kartı var. Nasıl göstereyim? Enerjisini alın diye göstereceğim ama dediğim gibi şöyle kupa şövalyesi var. Şurada da bir ama karıştırdık onu. Kupa şövalyesi vardı. Doğru yerlere koydum değil mi kartları? Evet. He, balık kartını vermişti. Volta atan birisi var. Ne yapsam? Sadakat kartı tekrar geldi arkadaşlar. Yani köpek kartı. Ee, yorumlara yazmışsınız. Patili dostlarımıza su, mama. Evet arkadaşlar ya, duyarlı. Ben kendimce duyarlı olmaya çalışıyorum. Sizler de değil mi? Onlar Allah'ın sessiz, dilsiz kulları. Evet, kuyu. Ev. Güzel. Sizi özlüyor mu? İstiyorum dedik. Gizlilik durumu var, kendini kapatıyor, bilinçaltında gelecek kaygıları var. Ama önce arkadaşlar şu kendini ortaya koyan, egosundan taviz vermeyen birisi var ya. Aslında sizin özgüveniniz, sizin enerjiniz altında ezilen birisi var. Siz o kadar yüksek, yükselmişsiniz ki, o kadar yüksektesiniz ki size denk olmak, olma savaşı veriyor bu kişi. Ve kendini farklı bir şekilde yansıtıyor. Hayran size arkadaşlar. Size hayran birisi var. Sizin koşullarınıza hayran birisi var. Ve bu durum bu kişinin başını döndürüyor. Kafası allak bullak oluyor. Sürekli volta atıyor. Zaten burada değil, güzelliğinizden, hoşluğunuzdan ya da yakışıklılığınızdan bahsetti. Hayranlık kartı var. Ve bunu çözmesi gerekiyor. Belki de parasal anlamda de- değil. Farklı anlamda kendi size karşı yeterli değil. İstiyor tabii ki, hayran size. Şurada arkadaşlar, şimdi burada ilk aklıma geleni söyleyeceğim. Seni hayal kırıklığına uğratır mıyım? Sana evet bu ipi vermek istiyorum, tasma. Seninim demek istiyorum ama seni hayal kırıklığına uğratır mıyım? Bunu yapabilir miyim? Kendine güveni yok. Şurada da yemin etmek istiyordu ya. Bunu yapabilir miyim? Ya da bu biraz temkinli birisi ya. Aslında hani yetersizlik enerjisi var biraz. Engelleriniz de çoğu arkadaşım için vardır. Acaba hayal kırıklığına uğrar mıyım? Evet, sana bağlandığım zaman karşılığını alamazsam. Bazıları için geçmişte bunlar yaşanmıştır. Geçmişte başarısızlıklar yaşanmıştır. Buna takılmıştır. Tek kart alacağım buraya. Çok hani net olsun. Ne demek istedin? Yetersiz arkadaşlar. Kendine güvenmiyor. Sorunun asıl kaynağı bu.
Yani bazıları için çok çok istisna bir çocuk sorunu da olabilir. Özlüyor mu, istiyor mu? Aşırı beğeni, gözünde yıldızsınız. Başka ne diyeyim arkadaşlar? Yıldız gibi parlıyorsunuz. Ulaşılmazsınız aslında. Yani hayal bile edemeyeceği bir kişisiniz. Zamanında belki de öyle düşünmüş. Şans kaynağısınız fakat bir belirsizlik var. Şu an çok yoğun bir istek var, beğeni var. Fiziksel beğeni özellikle üst düzeyde. Neden bulutlar kartını verdin? Destem nerede? Aslında belli de şurada söyledik, yine de kart alayım. Yani eyleme geçmek istiyor ama şuradaki sebeplerden dolayı e, eyleme geçme potansiyeli zayıf. Aslında bir kral olmak istiyor. Net. Bakın prens, kral. Bu e, çocuk <laughs> diyecektim az kalsın. Bu kişinin e, şu anki performansı prens, kral olması gerekiyor. Sizi gördüğü zaman size hayran birisi var. Sizin yıldız gibi siz parlıyorsunuz. Onun da kral gibi gelmesi lazım. Bu durumu gerçekleştiremeyeceğini düşündüğü için, sizi hayal kırıklığına uğratacağını düşündüğü için bir belirsizlik içine girmişsiniz. Kafası karışık volta atan. Volta deyince sadece kapalı o şeyde değil arkadaşlar. Parmaklıklar arkasında değil. Yani günlük hayatta da böyle sıkıntılı süreçlerimizde veya çok düşündüğümüzde yürümez misiniz böyle? Hani gidip gelip böyle aynı konuyu düşünme durumu. Burada bakın. Gelmek istiyor bu kişi. Bir beyaz atlı prens ya da prenses gibi diyelim gelmek istiyor. Fakat derinlerde burada bilinçaltı korkuları var arkadaşlar. Derinlere işlemiş bir bu yetersizlikle ilgili muhtemelen buraya da tek kart alayım. Anlık olarak geliyor, anlık olarak gidiyor. Veya bu kişinin ya da sizin arkadaş çevreniz, ortamınız kafa karıştırıyor arkadaşlar. Evet, biter mi korkusu var. Anlık olarak ben böyle düşünüyorum ama ya sonrasında biterse ya da gerçekten tamamen bittiyse. Şurası çok güzel geldi. İstiyor mu, özlüyor mu dedim. Yoğun bir özlem var, sıcak bir enerji var. Tabii ki istiyorum, tabii ki özlüyorum. İçimi ısıtıyorsun, kutlama yapmak istiyorum. Evim sensin dedi. Aynı çatı altında ev kurmak, ev düzeni içinde olmak veya bozulduysa tekrardan o düzeni oluşturmak istiyorum. Evim sensin. Tabii ki istiyorum. Elini tutmak istiyorum. Çocuklar gibi hiçbir şey düşünmeden mutlu olmak istiyorum dedi. Burası çok güzel geldi. Şimdi arkadaşlar tavsiye kartlar Rumi nerede alalım. Tek kart alacağım bu açılımda. Gerek olursa üstüne kart alırız.
Bu kısımları es geçmeyin arkadaşlar. Tavsiye ederken de yanlış anlamayın. Benim tavsiyem değil arkadaşlar. Yani hissiyatlarımı söylüyorum. Buradaki kartlar kolektiftir, bireysel değildir. Bunu tekrar tekrar altını çizeyim. Ben e, yan, yönlendirmiyorum sizi. Yönlendirme yapmıyorum. Olanı yorumluyorum. E, yani burada ya nasıl anlatayım? Anlayan anlamıştır yani. Zaten enerjiler değişken. Şu anın enerjisinde ben her gün, günde iki kez neredeyse açılım yapıyorum. İkili ilişki tipleri için. Dinarların yedilisi. Yarın deme, nice yarınlar geçti. Bu kişi çok erteleme modunda arkadaşlar. Çok erteleme modunda. Para konusu sorun olmuş olabilir. Paradan kaynaklı, şurada para kartları çok çıkmıştı. Ee, sorun olmuş olabilir ama şunun farkında. Erteledim, erteledim, nereye kadar? Nereye kadar? Erteliyorum, nereye kadar? Artık o üzümün, bakın üzümler olgunlaşmış, bağ, o bağdan üzümü yeme zamanı. Bence bu erteleme durumu hareketlenecek diye düşünüyorum. Size tavsiye, ister bu kişiyle ilgili alın, ister farklı konuyla ilgili alın. Evet. Dinarların dokuzlusu. Seni arayan alıcını ara. Dinarların dokuzlusu. Bakar mısınız? Aynı kartlar geliyor. O size hayran. Herkes size hayran. Bunu abartmıyorum. Siz öyle bir enerji yayıyorsunuz ki ben kendimle barışığım. Hayatım mükemmel, koşullarım mükemmel, işiniz var belki, gücünüz var. Herkes bana hayran. Sen bilirsin modundasınız. En iyisini düşünüyorsunuz. Evet. Diğer üçlü ya da üçlü demeyeyim, diğer kişinin olduğu ilişki tiplerinde bu kişi ne yapar? Ey kalbim, senin için müjde var, geliyorum dedi. Aslında kendi kendine müjde veren birisi. Somut bir adım gelir bu kişiden arkadaşlar. Somut bir adım gelir. Yani geliyor. Ve aslında kendi için bu adımı atacak. Size tavsiye adalet. Allah bu terazileri sonsuza kadar adaletin sağlanması için kurdu. Arkadaşlar ne olursa olsun adaletten vazgeçmeyin. Yani bu kılıcınız elinizde olsun ama bu kılıcınızın elinizde olması demek e, aklınıza estiği şekilde kesip atmak demek değildir. Kim olursa olsun, ne olursa olsun adil olun. Kendinize de adil olun önce. Ama bu kişiyle ilgili aldıysanız, somut bir adım atıyorsa, çözüm odaklı ise ilişki tipinize tabii ki buradaki diğer kişilerin olduğu ilişki tipleri olsa bile onlar da farklı farklı arkadaşlar. O kişiye de adil olun. Hayatınızda birisi var ise o kişiye öncelikle adil olun. Ama en başta kendinize adil olun. Bu kılıcı kesmek için değil, bir şeyleri kesip atmak için değil, adaleti sağlamak için. Yani şey vardır ya, kullanmak değil, onun etkisini, onun enerjisini almak önemlidir. Adaletin kılıcıdır çünkü bu. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.